Hocam Tamam. Şimdi e, Darwin teorisine inandığınızı iddia ediyorsunuz. Yani inanıyorsunuz daha doğrusu. E, şimdi bu teorinin temeline baktığımız zaman işte insanın temel yapısı olan hücre, işte maddenin temel yapısı olan atomlar var. E, bunların yapısı içerisinde işte proteinler, amino asitler filan. Siz de diyorsunuz ki işte bunlar e, kendiliğinden meydana gelmiştir ya da evrim te- teorisi bunu söylüyor. Diyor ki kendiliğinden oluşmuştur. E, bu amino asitler işte e, proteinleri oluşturuyor. Birçok amino asit. Konunun uzmanı değilim, çok e, bilgim yok ama e, bu amino asitler arasında belli bağlar var. Bu bağlardan bir tanesi değişirse bütün bir hücre canlılık e, özelliğini kaybediyor. Siz e, bir bilim adamı olarak diyorsunuz ki işte deney ve gözlem olmadan inanmayız, yani kabul edemeyiz diyorsunuz. E, şimdi dışarıdan bilinçli bir müdahale olmadan bu kadar bağın e, bir araya gelmesini nasıl açıklıyorsunuz? Yani bir bilim adamı olarak bu tesadüf olur diyorsunuz. Nasıl açıklıyorsunuz? Bunu sordum ben. Teşekkür ediyorum.
Şimdi cevap verebilir miyim? Bitti mi soru? Şimdi bir kere bu e, amino asitler içinde D N A'nın özellikle değil mi? Şimdi bunun içerisinde uzun moleküller var. Ve bunun bunlar bir araya gelerek bir jenetik kod oluşturuyorlar. Değil mi? Şimdi bunların içerisinde tek bir parçanın değişmesi canlılık özelliğini kaldırır lafı bir kere doğru değil. Bunlar değişirse değişik canlılar yaratır. Canlı üretiminde hata yapılır. Mesela üç ayaklı inek olur. Efendim iki kafalı adam olur veyahut Einstein olur. Dolayısıyla o bir, o bir yanlış bilgi. Yani elimizdeki amino asitler çok mükemmel şeyler değiller. Bunların içerisinde bir sürü hata var. Bütün canlılar aleminde o kadar çok hata var ki. Bu hatalar yüzünden zaten bakıyorsunuz döllerin çok küçük bir kısmı hayatta kalabiliyor. Birbirini yiyor canlılar alemi. Değil mi? Bertrand Russell diyor ki ya diyor bu din adamları bize diyorlar ki müthiş bir ahenk var. Bu ne ahenktir ki herkes birbirini yiyor. Bir balıktan milyonlarca yumurta üretip bunun içinden sadece birkaç tanesi yaşayabiliyorsa bu tesadüftür. Hiçbir düzen yok demek. Eğer bir düzen olsaydı bu kadar yaygın döl üretilmez ve bu döller içinde bu kadar çok hata yapılmaz. Şimdi bakın, bakın bugün biz bütün gezegenlerin fevkalade düzenli hareket ettiğini zannediyoruz. Etmiyorlar. Kaotik. Biz bugün zannediyoruz ki bizim bildiğimiz deterministik kurallar, fizik kuralları falan fevkalade çalışıyor. Hayır, çalışmıyorlar. Kaotik. Yani bütün kainat bir keşmekeş. Bakın bu on dokuzuncu yüzyıl fiziğinin en büyük keşiflerinden biridir.
Yani öyle olması gerekir.
Gezegenlerin, ge, hayır gezegenlerin yörüngeleri stabil değil.
Başka olmaz.
Getiriyorsunuz on dokuzuncu yüzyılın sonuna Merkür'ün perihelion problemi çıkıyor. Laplace farkında değil. Perihelion problemi çıkıyor ve diyorsunuz ki yahu bu düzenli bir sistem değil. Laplace'ın dediği yanlış. Dolayısıyla bilim sürekli olarak kendini düzelterek gelişiyor. Daha çok öğreniyoruz. Dolayısıyla şunu varsayıyor bilim. Hiç kimse her şeyi bilemez. Dolayısıyla eğer biz bu dünyada rahat yaşamak istiyorsak öğrenmek zorundayız. Onun için Marx Efendi'nin dediği yanlış. Ama onun için de bu kadar peygamber geldiği halde insanlığın halini görüyorsunuz. Çünkü söylenilenler doğru değil. Burada benim demek istediğim şu. Bizim elimizde bir tek silah var. O da beynimiz. Öğrenme yetimiz. Ben dediğim tek şey, gelin öğrenelim.